Gaziantep'in genç yeteneklerinden yirmi altı yaşındaki Halime Eke, dövüş sporları kariyerinde önemli başarılara imza attı. on yedi yaşında başladığı spor hayatında Türkiye, Avrupa şampiyonlukları bulunan ve dünya ikinciliklerine imza atan Eke, son olarak Muay Thai Avrupa şampiyonluğunu kazanarak büyük bir gurur yaşattı. Ailesinin başlangıçta sıcak bakmadığı dövüş sporuna gizli gizli antrenmanlara giderek başlayan Halime Eke, azmi ve hırsıyla kısa sürede dikkat çekti. Elde ettiği başarılarla hem ailesinin hem de Gaziantep'in gururu haline gelen Eke, hedefinin dünya şampiyonluğu olduğunu belirterek şunları söyledi.
E, spora on sekiz, on yedi yaşında başladım. on yedi on sekiz yaşında başladım. E, kickbox'la başladım. E, aslında temelim kickbox. E, kickbox'ta derecelerim var. Türkiye şampiyonluğum var. E, Muay Thai'yi da iki bin yirmi üçten beri, e, iki bin yirmi üçten beri yapıyorum Muay Thai'yi. E, iki bin yirmi üçte dünya ikincisi oldum. Süper Lig şampiyonu oldum. iki bin yirmi dörtte Süper Lig şampiyonu oldum. E, Avrupa şampiyonu oldum, e, Kosova'da. Bu sene de, e, tekrardan, e, şampiyon, e, oldum, zirveyi korudum. İleriki hedefim dünya şampiyonu olmak. Ben üç kere dünya ikincisi oldum. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte bu sene dünya ikincisi oldum. E, yani nasip hep ikinci, ikincilikte kalıyor ama ben şampiyon olmak istiyorum. Bunun için de çalışmalarımıza, e, devam ediyoruz. E, bakalım inşallah seneye şampiyon olacağız. Dünya şampiyonu olmak istiyorum.
Gaziantep Belediyesi'ne birçok sporcu yetiştirdik. Milli takıma birçok sporcu verdik. iki bin yirmi beş döneminde üç sporcumuzla beraber katıldık. Ee, milli takımın en yüksek başarısını biz Gaziantep olarak biz yüklendik. İki şampiyon sporcu, bir de Avrupa ikincisi çıkardık. Yani bunu illere göre dağıttığımız zaman büyük bir ortalama. Yani bu işte Gaziantep Belediyesi olarak çok başarılıyız. Daha da başarılı olmak için mücadele veriyoruz, çalışıyoruz.